Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Bugünün ikinci videosunu atıyorum. Hani 9 aydır video atmıyordum. Hani dedim iki video atayım bugün. İşte Bedwars atayım dedim. Seviyorum zaten. Hadi bakalım şimdi. 22 demir olsun. Direkt sağ veya sol tarafa saldıracağız ve bu arada arkadaşlar chat'teki adam hatırlattı. Kandiliniz mübarek olsun. Sağ ol senin de yazalım. Şu adamınkini çaldım. Şu adamın sözünü çaldım, çaktırmayın arkadaşlar. Hemen hemen abi, hemen. Hızlı. Tamam. Bence hiç altın elma almaya gerek yok arkadaşlar. O yüzden şunları buraya bırakıyorum. Bir dahaki gelişimizde de demir set çekeriz çünkü. Yani mantıken. O adam direkt elmasa gidiyor. Mantıklı mı yapıyor bilmiyorum. Biz de şöyle yukarı çıkalım. Çık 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 çık. İnşallah blok yeter. İnşallah yeter. Yeterse çok güzel. 13 12 yetecek galiba. Şu an bakmıyorum ama. Evet, yetti galiba. Adam gelmeden kırar mıyız? Kırdık. Vallahi kırdık. Şunu da alırsak arkadaşlar. Hadi hadi aldık. Tamam, çok iyi aldık. Adam elmas da getirdi bize. Bayağı güzel. Bir takımı direkt eledik. Hızlı oldu. İyi oldu. Tamam. Şunu aldım. Biraz şundan alalım. 3 elmasa ne yapılır? Şundan yükselt bir tane. Bir de tuzak alalım. Tamam, şimdi kendi base'ime gideceğim arkadaşlar. Kendi base'imdeki o koyduğum altınları alıp demir set çekeceğim. Bir tane de altın elma alırım. Hadi abi, hızlı hızlı, tamam. Şimdi alalım şu altınları. Burada da altın birikmiştir. Oo, bayağı bir altınımız var. Şunu al. Daha sonra şunları al. Sonra gel şuraya. Şunlara basalım. Hiç ölmemeye çalışacağım. O yüzden bunlara basıyorum. Şundan alalım. Şundan alalım. Bir altın daha verirsen çok güzel şeyler olabilir. Şöyle. Şunu da at. Tamam, gayet iyiyiz şu an. Az sonra ortaya gidebiliriz veya şu adamın zaten elmassa yolu var. Konuşamadım. Elmasa yolu var. Direkt elmas da alabiliriz. Biraz alalım, bir de böyle kılıca falan basarız. İnşallah 4 elmas falan vardır. Kaç elmasımız var? 3 elmas. 18 saniye istiyor. Bekleyelim. Biz de o sırada şu adamın şeyi var mı bedi? Galiba yok. Evet yok. Evet yok, tamam.
İnşallah. Varsa var ya söverim. Yok, yoktur yok. Arkadaşlar yoktur. Gidelim. Hemen kılıcımızı basalım. Veya şeye de basabiliriz. Üstümüze falan. Ben neye basalım? Neye basalım? Bence buna basalım. Buna bastık ve yatağımıza biri geldi arkadaşlar. Hemen. Hemen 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 hemen. Oraya gitmeye hiç uğraşmayacağım. Vallahi hiç uğraşmayacağım. Şöyle aldım abi. Tamam, çok güzel. Çok da güzel değil aslında. Biz turuncuyduk değil mi lan? Biz neydik? Biz turuncuyuz. Tamam. Adam o zaman buranın içerisinde arkadaşlar. Biz bence bunu bir bitirelim. Neredesin sen? Adam gitmiş. Adam kırıp kaçmış galiba. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok ama. Kılıç aldım. Şunu da al. Ver şunu. Şöyle şöyle. Bir tane de şundan alsak. Tamam, durumumuz gayet güzel bu arada şu an. Bir tek bedimiz yok. Kalan her şeyimiz var ve bize kırmızı gelmiş. Ne yapmış bu? Ateş topuyla gelmiş buraya. Adam şurada bu arada, gördüm. Adam değilmiş bu arada, kızmış. Çaktırmayın. Yemezler. Yemezler. Zaten bedim yok. O yüzden base'imi hiç düşünmeyeceğim. Hani gelmesini falan. Sen bir aşağı insene. Aşağı in, aşağı in. Bir aşağı insen. Hadi bakayım, öldüm. 10 bu arada 10 elmasımız olmuş. Abi öldürebilirsek çok güzel şeyler olacak. Kaç. Kaçtım arkadaşlar, kaçtım. Kaçtım. Vallahi kaçtım, billahi kaçtım. Bu adam bir tık sıkıntı gibi ya. Arkadaşlar ben bence bir base'e döneyim. Base'den bir iki bir şeyler yükseltelim. Evet. Ben direkt base'e dönüyorum. Ben base'e dönüyorum. Şu TNT'leri de yolu patlatmak için kullanacağım. Bu bir, bu da iki. Bismillahirrahmanirrahim. Adamın Ender Pearl'ü varmış arkadaşlar. Ölmedik ama. Çaktırmayın, ölmedik. Vallahi ölmedik. Hadi. Hadi. Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar bir el daha atalım ama hızlı hızlı oynamaya çalışacağım. Bayağı hızlı oynamaya çalışacağım. Hadi bakalım.
Hemen başlasın. Direkt hiçbir gelişim yapmadan. Ya böyle tahta kılıçla bir tek blok alacağım, bir tek o yani arkadaşlar. Öyle oynamaya çalışacağım. Video çok uzun olsun istemiyorum. Evet. Hemen hemen hemen. 12 olsun. Blok alıp gideceğim. Yani 3 altınımız da olursa bu arada altın elma da alırım yani. Hiç hayır falan demem. 2 tane daha ver, 2 tane daha ver, 2 tane daha ver. Hemen hemen hemen. Kılıç falan almayacağım. Şunu al. Ve bunu al. Altın elma zaten beni kılıç niyetine korur. Buradan direkt böyle böyle gideceğim. Ama lag var bir tık sanki. Bir tık lag var gibi arkadaşlar. Adam da bize doğru geliyor bu arada. Tamam, o zaman bloğumuzu önemsemeyelim. Çıkalım böyle böyle. Hiç sıkıntı yok. Evet, alırsak çok iyi. Evet. Çok çok mantıklı bir şekilde adamı öldürmeyi başardık abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç şey yapmayacağım bu arada. Setmet çekmeyeceğim demiştim zaten. Direkt saldırı, full atak. Bizde öyle. Direkt buradan nereye gidelim? Ortaya gidelim o zaman. Hızlı hızlı. Allah kahretsin, düştük. Düştük. Arkadaşlar kendime bir ölme hakkı daha veriyorum. Eğer ölürsem ben bu maçı kaybetmiş sayarım abi. Hani agresif oynuyoruz. Ölmememiz gerekiyor zaten. Al abi şundan da al. Ver ver ver. Tamam, yeterli. Gel gel. Ananı. Oyun dondu ya. Neyse arkadaşlar, bence ben burada videoyu bitireyim. Yani yeterli bence. Ne de olsa kazanamayacağız gibi geliyor. Neyse ben burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmemişsinizdir. Video zaten çok kötü oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.